Ben bir İrfan Can Kahveci konusunda tek bir cümle edip
Rasim sana söz vereceğim.
Aa sözünü tut.
kapatmak istiyorum.
Bu ara sözünü tut ama.
Onu konta onu ayrıca sözü sözümüzü verdik.
Ali Koç'un yalısına gidip kendimi zincirleyeceğim dedi geçen hafta.
Sözümüzü verdik. Ben bir söylemek istiyorum.
Yarın belki derim futbolda.
Tek cümle, başka bir şey söylemeyeceğim.
Zincirle kendini.
İrfan Can'la ilgili bu kadar Fatih hocamız bu kadar istedi. Hepimiz bu kadar istedik.
Oh.
kırk yılda bir kahveci istedi. Onu da Mustafa Cengiz alamadı. Sayın Ali Koç, Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç, size tek bir kelime kurmak istiyorum. Allah gözünüzü doyursun. <laughs> Yeter. Böyle şey olur mu ya? Allah ya yeter kardeşim. Bu yapılan fair play'e aykırı. Allah gözünüzü doyursun.
Haksız.
İrfan Can Kahveci Galatasaray'a gelse ne olur?
Fenerbahçe Başkanı'na beddua ediyor.
Ya bırak Allah. Evet evet diyorum.
Beddua ediyor.
Haksız
Allah
Allah
rekabet mi var?
gözünüzü doyursun diyor.
gözünüzü doyursun Ali Koç. Sağdan topla, soldan topla.
Sinan söylesene beddua etmesin ya.
Ama biz de çok iyi oyuncular. Bak iddia ediyorum. Tüm bunlara rağmen yine Mayıs'ta Galatasaray şampiyon.
Söyleyeceğim.
Ali Koç bak bunu yazıyorum. Mayıs'ta Galatasaray şampiyon olmasın.
Tamam.
Fenerbahçe'nin ortasında ne isterseniz yapın. Bu kadar da iddialıyım.
Ne yapacaksın?
Ne yapacaksın?
Ne yapacaksın?
Ne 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 bileyim ne isterler.
Peki bir dakika ya beyler.
Ya benim gibi bir adamın
Önce
Gö- göbek at.
soyunması pek şık olmaz yani. doksan beş kilo.
önce burada Sinan Bey'e biraz benim önce kutlamam var.
Evet.
Sonra beyefendiye sistemim olacak. Kutlamam şu. Dün gece seni izlerken gurur duydum. Fenerbahçe'ye dedin. Ben kendi kendime dedim ki bu Sinan ne diyor? Ama Sinan boşa üfürmez. Buradan dolayı tebrik ediyorum. Şimdi.
Bir tek o söyledi ya.
Tabii.
Ya geçen hafta ben söylemedim mi ya?
Yüzde doksan. Sen de söyle ama.
Tamam sen de söyledin ama.
Hatta dedim Süleyman, isim verdirtmeyin bana.
Söyledin ama dün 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 bütün spor medyası Galatasaray'da dedi.
Şimdi arkadaşlar. Geçen hafta Galatasaray Beşiktaş maçı vardı. Bugün de Beşiktaş Trabzon.
Evet.
Ortak yönü Beşiktaş. Ortak küme.
Evet.
Be derbi maçında Beşiktaş Galatasaray.
Derbi maçı ikisi de.
Size göre derbi de bana göre derbicik.
Çok güzel derbi maçıydı hocam.
Mesut Özil'i konuştu Türkiye.
Evet.
Bugün Beşiktaş Trabzon çok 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 önemli bir maç.
E, konuşacağız hocam müsaade ederlerse arkadaşlar.
Bir dakika, sabahtan beri <laughs> kahveci aşağı, İrfan yukarı, Can aşağı, kapıya araba dayandı, Emre geldi, helikopterler, dronlarla Fenerbahçe kulübünün üzerinden
Hocam bir müsaade ederlerse.
Evet, aynen öyle oldu.
İrfan Can Kahveci yalnız büyük
Fenerbahçe'nin tweetini verelim.
polis kamyonu gibi.
Aynen öyle oldu.
beklenti yarattı biliyor musun?
Demek ki, demek ki buradan şu çıktı.
Aynen öyle oldu. Aynen öyle oldu.
İrfan Can büyük olay oldu.
Türkiye'de gerçek iki büyük, gerçek iki büyük iddia ediyorum. Buradan da Sayın Ali Koç'un suratına bakarak söylüyorum. Eğer İrfan Can'a Beşiktaş talip olmuş olsaydı
Bu kadar fiyat yükselmezdi.
Fenerbahçe İrfan Can'ı almazdı. Çünkü, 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 hayır buradan başka yere geliyor.
Bravo! Bravo hocam. Haklı haklı.
Çünkü elinde Mesut Özil'i olan adamın İrfan Can'ı alması zaruret değildir.
Alırız. Aynen.
Seneye hocam yatırım yatırım genç hocam.
Tamam. Bir dakika, bir dakika.
Yatırım değil Galatasaray'ı batırım.
Gel
Bir dakika.
Bu yatırım değil Galatasaray'ı batırım amaçlı bir olay.
Buradan şu çıktı. Bunu asla Fenerbahçe'ye kompliman değil ama bir dakika.
Ne komplimanı ya. Fener şampiyon olamayacaklar ama.
Galatasaray,
Göreceğim ben o Fenerleri Mayıs ayında.
Sakin, sakin ol, sakin.
Galatasaray, müsaade et. O
Tamam, sakin.
Ha.
Galatasaray
Ha niye bağırıyorsunuz ya?
Galat.
Fenerbahçe'nin
Pardon.
Ya bir müsaade etseniz.
Fenerbahçe'nin aurası altında son on gündür tarihinde hiç olmadığı kadar ezilmiştir.
Evet.
Aura ne? Hakimiyet alanı, gücü, karizması.
Öyle deme. Biz de Fernandes'i getirdik.
Ya yemişler Fernandez abi.
Aslanlar gibi. Tottenham'dan, İngiltere'den.
Bir dakika ya. Bir de İrfan Can,
Bir şey. Tamam.
Bak.
İrfan Can bu Fener'e gidene kadar Fernandez'in adı falan yoktu.
İrfan Can'ı hepimiz abarttık. Ben de abarttım. Hocam ben de Allah benim de belamı versin.
Ne?
Estağfurullah.
İrfan Can'ı abarttık. İrfan Can. Oh, sanki Ronaldinho geliyor. Ne
Şimdi Rasim
Eterler.
oluyor ya?
hocam
Bir dakika, ben Rasim'e var ya.
Ben de kabahatliyim. Ben de
bir şey
Bir
kabahatliyim
söylemem lazım.
dakika.
Galatasaraylılar.
Önemli, önemli.
Ben söyleyeceğim Rasim'e bir şey.
İrfan Can'ı abarttık.
Ondan sonra sen söyle.
Tamam.
Yaptık sanki Messi, Ronaldo, Maradona, Pele olmadı Johan Cruyff. Ne bu ya?
Öyle yaptın niye? Mesut Özil kompleksinden yaptın. Mesut Özil kompleksine.
İrfan Can doğru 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 teşhis.
Şimdi, şimdi evet.
Ben doğru eğri eğri doğru doğru derim.
Aynen öyle.
Allah belamı versin.
Aynen öyle. Son bir laf söylüyorum. Beşiktaş maçına geçelim.
Evet.
Pardon Sinan abi, özür dilerim ha.
Rasim ve Rasim ve Rasim gibi Galatasaraylılar Mesut Özil kompleksinden İrfan Can'ı Mesut Özil'den daha iyi durumda olarak lanse ettiler.
Johan Cruyff. Johan Cruyff haline getir.
Bugün ise ters adım atıyorlar. Bak kızdırırsanız Aytaç Kara'yı da Kasımpaşa'dan alırız.
Oo yeter artık.
Size Galatasaray kiralık veririz.
Zaten aranız iyi.
Kızdırmayın bizi.
Thiam'ı da.
Kızdırmayın.
Tur, size
Yalan mı hocam?
Yüzde yüz doğru.
Yüzde yüz o. Ha, alır yap.
bak Turgay Ciner Thiam'ı da bedava verdi.
Kızdırma beni.
Thiam'ı da bedava verdi.
Kızdırma beni.
Bu Kasımpaşa da tuhaf şeyler yapıyor.
He. Beni kızdırma.
Turgay Ciner.
Bir
Bak çok üst üste
Thiam'ı bedava verdi.
saniye Rasim. Bir saniye.
He.
çok üst üste konuşuyorsunuz.
Rasim biraz da biz konuşalım. Bir saniye.
Niye verdi acaba?
Tamam. Tamam.
Çok üst üste konuşuyorsunuz,
He, bizi
Önemli bir şey
anlaşılmıyor.
kızdırma Rasim bak.
önemli bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Anlaşılmıyor, anlaşılmıyor.
Evet.
Şimdi
Yapmayın.
Kızdırma beni.
e, Sinan Engin yedi Aralık'ta Mesut Özil yüzde doksan dedi geldi. Dün gece herkes Galatasaray derken Sinan Engin yüzde doksan İrfan Can Fenerbahçe'de dedi geldi. Kanala geldiğinde dedi ki Galatasaraylılara bir müjdem var Sinan abi.
Evet.
Şimdi mi söyleyeceksin birazdan mı?
Sen söyle.
Ben mi söyleyeyim?
Mumpenza.
Ama söyleme.
Hatay.
Neden?
Söyle.
Lütfen abi.
Bu penza duyuldu artık ya.
Mumpenza duyuldu mu?
Duyuldu. Niye söylemesin? Bıraksana.
Yine gider Fenerbahçe alır.
Ya
Aman söyle. Yok öyle.
Dur ulan Allah.
Fenerbahçe alır aman.
Mumpenza yarın Galatasaray bilmiyorum
Yok. Ya Portekiz ikinci liginden dandik bir oyuncu Sinan abi.
E
med
Ne gerek var?
alırsanız siz yarın.
medyada çıktı mı?
Aa.
bu dakikalarda bir...
Medyada çıktı mı?
Ya zaten ama Mesut da İrfan da çıkmıştı. Son noktayı sen koydun mesela.
yüzde doksan bitirmeye çalışacak yarın beşe kadar.
Ay.
Aman deme. Aman deme yine Ali Koç acun kacun pacun fucun bir yer bir şey bulur yine.
Galatasaray Galatasaray Mumpenza'yı Mumpenza'yı yarın saat beşe kadar bitirmeye çalışacak.
Bu Penza'nın fiyatını şişirir. Aman inşallah ama Sinan abi karışacak Fenerbahçe.
Peki yüzde pazarlığı yapalım mı Sinan abi?
yüzde doksan. Bak Feri Şahin'e mesaj attı.
Bu da mı yüzde doksan? O zaman hayırlı olsun.
Altta.
Ali Koç artık F B'nin büyük başkanıdır.
Üstteki
Galatasaray büyük kulüptür ama İrfan Fener'i tercih etmiştir Ferit Şahenk. Ferit Bey sen de biraz Galatasaray'ı tercih et. <laughs> Yeter, bizim zenginimiz az. Ferit Şahenk. Biraz Galatasaray'a sponsor ol. Doğuş. Hepimiz senin arabalardan binelim.
Bir defa şunu söyleyeyim. Bir defa şunu söyleyeyim.
Senin arabalardan bineceğim.
İrfan Can, müsaade edin.
Değiştireceğim arabaları.
Tamam.
çok
Müsaade edin.
Yeter ki Galatasaray bir oyuncu al Ferit Şahenk.
bağırıyorsunuz. Hocam herkes çok bağırıyor.
Ha.
Bak
Peki.
Doğuş yazalım.
millet şikayet ediyor. Bağırmayın ya. Tek tek konuşun ya.
Abi çok üzgün ya, çok.
Bir dakika.
Abi tek tek konuşun.
Abi
Onurcuğum aç be ya.
Bir saniye.
Mepenza dedi. Portekiz iki ligi elli bin euroya gelen oyuncu beş milyon euroya çıkacak.
E yarın Galatasaray alırsa ne diyeceksin?
Hay Allah. Ucuza alsın.
Arkadaşlar bu akşam Beşiktaş maçı vardı.
Şimdi bir saniye.
Çok önemli maç vardı.
Ama Ahmet Hoca ne dedi?
Müthiş oynayan bir Trabzon vardı.
Harika oynayan bir Trabzon'un galibiyeti var.
Doğru.
Onu da konuşacağız. Evet,
Konuşacağız, konuşacağız.
Aynen.
pardon Onurcuğum, devam et.
Şimdi tabii Cenk Tosun geliyor. Galatasaray'ın golcüsü geliyor. Havalimanı hazırsa, Cenk geldiyse hemen Ertan Süzgün'e gideceğiz. Değilse Trabzonspor'un Beşiktaş galibiyetini konuşmaya başlayacağız.
Bak Onurcuğum.
Ahmet Çakar bir şey diyordu, yarım kaldı.
Yo, önemli, sonra da ilerleyen dakikalarda söylerim ben.
Ya Onurcuğum, Onurcuğum, Onurcuğum bak biz Fenerbahçeliler ne kadar centilmeniz. Ne diyoruz? Neler geliyor dedin? Transferler, uçaklar.
Bu Penza, bu
Cenk Tosun geliyor.
Gelsin, gelsin.
Penza gelsin.
Cenk Tosun gelsin Beşiktaş'a. Diğer söylediğin isimler Galatasaray'a gelmiş.
Muhammed geliyor.
Muhammed geliyor.
O Muhammed Mustafa Mısır'dan.
Yedlin, Yedlin geliyor.
Muhammed geliyor. Yedlin geliyor. Gelsin. Bizim gözümüz yok.
Ne gözünüz?
Gelsin.
Her şeyi aldınız. Daha ne gözünüz olacak? Allah gözünüzü doyursun. Daha ne alacaksınız ya? Bırak biraz da biz alalım ya.
Alın bak ne diyorum, hayırlı olsun diyorum. Alın yapın, transferler gelsin.
Olmaz olmaz. Bırak.
İnşallah hayırlısı olsun diyorum. Daha ne diyelim abi ya daha.
Evet.
Ne kadar asiliz görmüyor musun ya?
Şimdi bravo.
Ya ne Allah'ını seversen. Ben göreceğim sizi. Ben Fenerbahçe'yi Mayıs'ta göreceğim. Galatasaray şampiyonu. Herkes rahat olsun. Bütün Türk Galatasaray taraftarı kardeşlerim. Bunlar geçer. elli tane daha alsalar Galatasaray şampiyon.
Peki.
Beşiktaş olamaz mı?
Şimdi
Ee, ya
Yenildi bugün diye.
ekibimiz bir...
Ha, bak gördün mü?
Beşiktaş, ha Beşiktaş olursa ben üzülmem.
He.
Beşiktaş da kardeşimizdir ama Fenerbahçe olamayacak.
Fener olursa üzülür müsün?
Üzülürüm tabii ya.
Niye?
Hem, hem bu kadar tamahkarlık hem de üstüne şampiyonluk.
Niye üzülürsün?
Kaç tane adam aldılar yeter. Bak iddia ediyorum şimdi bu Penza dendi.
Oğlum senin paranla mı alıyorlar ne?
Sabahtan bu Penza'yı isteyecekler. Hatay'ı arayacaklar. Hataylı bir Fenerbahçeli bulacaklar. Hataylı Fenerbahçeliler Derneği bilmem ne devreye girecek. Bu Penza'yı verin.
Eyvah, o da gitti.
Ay, hayır.
Port adam Portekiz ikinci ligindeydi, geldi buraya, o İstanbul'da yalı bakıyor.
Rasim. Bak sen Rasim. Bak sen Allah gözünüzü doyursun diye beddua ediyorsun. Ben sana diyorum ki Allah ömrüne ömür kalsın. Çok güldürüyordun beni ya.
Aynen.
Peki.
Ya ama yani öyle bir şey
Vallahi ya.
Şimdi
yok. Ama Galatasaray Mayıs'ta
Vallahi Allah.
konuya
Allah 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 ömrüne
şampiyon bak yazıyorum.
peki konuya girmeden önce e, arkadaşlarımız bir V T R hazırlamış.
ömür katsın. Çok.
Tabii ara, bir kahve daha.
Oh bir kahve daha söylesene bana içeceksin. Ha, ya bir vallahi.
E, Abdülkerim Durmaz'a bir Türk kahvesi daha, orta mı?
Bir tane daha kahve. Evet.
Şekerli mi?
Bu ne?
Sade mi?
Sade sade.
Sade.
Sade. Bana müsaade.
Oğulcan ve Taylan İrfan Can Kahveci'yi arkadaşlıktan silmişler.
Aa.
Instagram takipten çıkmış ve beraber fotoğraflarını silmişler. Bak aynen Oğulcan ve Taylan İrfan Can Kahveci'yi arkadaşlıktan silmiş.
Atıyorsun.
Instagram takibinden çıkmış ve beraber fotoğrafları silmişler.
Vay.
Barışırlar, bir şey olmaz.
Şu an son haber. Son haber.
Ay ay ay.
Barışırlar, bir şey olmaz, barışırlar. Evet.
Aha, son dakika var.
Gene mi?
Var.
Abi.
Evet.
Boupendza mı?
Bu Penza Galatasaray'da.
Pozitif.
Ha.
Tamam. Emre yarım yarım anlatırsam ben beklemeyeyim ekranda, hemen çat diye söyleyeyim yarım yarım. Şöyle, Gedson Fernandes'in e, koronavirüs testi pozitif çıktı.
Ne diyorsun ya?
<laughs>
Evet. Pozitif.
Yok artık.
<laughs> Rasim'e gitme, nereye gidiyorsun?
Rasim'e bak ya, bu Rasim gidiyor vallahi.
Rasim gidiyor.
Gidiyor, <laughs> gel buraya.
Gel gel, iyileşecek.
Vallahi sinir, vallahi intihar edecek.
Yalnız bu ciddi haber.
İntihar. İntihar.
Rasim gel. Evet Emre.
Aa sandalyeyi devirdi.
Ya oğlum gelsene, ne yapıyorsun? Sapık mısın nesin?
Allah aşkına.
Fahrettin Koca'yı aramış Galatasaray.
Sandalye devrildi. Hop.
Ambulans uçak ricasında bulunmuş. Ha, transferi yetiştirmek için.
Evet.
Gerçek haber, doğru haber hocam.
Yani
Ee, yani şimdi koronavirüs testi pozitif çıktığı için hani öyle özel uçakla ya da işte tarifeli uçakla gelemiyor.
Ha, gelemiyor. Evet.
Ambulans uçakla gelebilirmiş ancak o yüzden
Era, era.
oh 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 Galatasaray ne hallere düştün kardeşim.
e, Fahrettin Koca, Fahrettin Koca'dan rica etmişler, Sayın Sağlık Bakanı'ndan.
Galatasaray ne hallere düştün. Adamı hastalıklı malı sokuyorlar. Tottenham.
Hocam koronavirüs de geçici bir hastalık yani.
Müsaade et, müsaade et, müsaade et, müsaade et.
Adam da şey değil yani.
Hocam futbolcular oluyor koronaya.
Şimdi korona da çocuk korona ile geliyor.
Evet.
Bir defa korona ile o adamın ambulans uçakla gelmesi ne kadar legal?
Rasim.
Bir, iki. Bu Fernandez olayı ne zaman ortaya çıktı?
Birkaç gün önce yazıldı ama kimse inanmadı.
Ya hayır abi, hayır.
Sonra bu gece ortaya çıktı.
Çok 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 rahatsız edici bir durum. Ali Koç ve Fenerbahçe. Galatasaray'ın bütün şaftını kaydırdı. Kabul et.
Allah Allah.
Şaftı ne? İddia edin.
Rasim'in de şaftı kaydı.
Ya açık konuşayım.
Şuraya bak ne giydi geldi bak.
Bu Fernandezler,
Gide, gidecektim
Mop niye giydin?
Mernandezler şeyden de o İrfan Can'a misilleme alındı.
ama uyarı geldi bana ceza veririz diye ben de geri geldim.
Yazık. Ve Fatih Terim'i çok ciddi anlamda, Fatih Terim'i çok ciddi anlamda yönetim açık düşürdü diye.
Öncedendir hocam onlar. Hocam. Hocam o transferler önceden yapılmıştır.
Ya hayır, ne öncesi Allah aşkına, iki senedir oynamamış adam Allah aşkına.
İ- iki günde hocam İrfan Can, hocam İrfan Can, İrfan Can transferi üç dört gün içinde netleşti Fenerbahçe lehine.
Evet. Hı.
üç dört gün içinde bu transferleri üç günde bitiremezsin İngiltere'den falan. Onlar çok önceden yapılan transferler, görüşmeleri. Ondan dolayı şimdi Galatasaray İrfan Can alamadığı için muhtemelen Moumpenza'ya yöneldi. Yarın beşe kadar da işte istediği beş altı milyon euro bir teklif var herhalde şeyden,
Aman abi.
Ya o adamın Galatasaray diyor ki bir milyon euro harcama limitimiz var diyor.
ondan.
Ben bu limitleri de anlamadım.
Hocam bu aşkta limit yoktur biliyorsun.
Evet ben de anlamadım.
<laughs>
Aşklar iyi
<laughs> Ya
Bunların
Ya
işte limit yok.
hepsi, bunlar
şu
Limit bir tek Beşiktaş'a var Sinan abi galiba.
hepsinde aşk. Ya. Evet. Bir tek Beşiktaş'a herhalde var. Beşiktaş'a da gerek yok. Beşiktaş bugün bir hafif bir arabayı çarptı.
Sinan yanı
Ufak bir iş kazası deriz.
şimdi
Trabzonspor'u tebrik ederiz.
Bir dakika Rasim.
Birazdan Trabzon'a geçeceğiz.
evet
Evet kardeşim.
Bir
Sinan bu ne ya? Bu Rasim'in durumu ne? Bu? Hocam şuna baksana, çıkarsın şunu ya. Bu ne?
Çıkarız.
Rasim biraz üşür.
Üşüyorum, üşüyorum, üşüyorum.
Rasim ısınana kadar arkadaşlarımız bir B T R hazırlamış.
Ruhum üşüyor. Gedson Fernandes'e sevinmiştim. Fatih Terim Mourinho'dan özel olarak istedi. Ben bunu biliyorum Galatasaray'daki kaynaklarımdan. Ama herif pozitif çıktı abi. Böyle şey olur mu ya?
Tamam.
İrfan Can'dan daha iyi değil mi o?
Ya göreceğiz de yani.
<laughs>
Korona herif koronavirüs çıktı.
Bunlar birini istiyorlar Fenerbahçe alınca
Ama var ya size ne yeter biliyor
Abi Ferit,
öbürü, öbürü diyorlar
musun?
Ferit Bey uçağı yollayayım diyor.
Mesut'tan daha iyi, İrfan'dan daha iyi.
Bak bak. Ben de ben de pozitifim diyor.
Ay.
Gere, gerekirse ben uçağı veririm.
Kim o?
<laughs> Ferit Bey, Ferit Bey coşmuş ya.
Ferit Şahenk mi?
Ha, pozitif pozitif şey.
Pozitif o da.
Evet evet.
Şu an pozitif mi?
Tabii Ferit Şahenk de
Evde.
Aa, geçmiş olsun.
Aa geçmiş olsun, geçmiş
Çok geçmiş olsun.
Evde değil mi evde?
olsun.
evde evde pozitif.
Şu ekibimizin hazırladığı B T R'yi bir girelim.
Bakalım.
Sinan abi özel.
Bak önemli olan Türk futbolunun kalitesinin artmasıdır diyor Ferit Şahenk.
Bak Fener.
Yani Benim dediğime karşı diyor ki Galatasaray'a destek olurum diyor.
Evet.
Sponsor helal olsun Ferit Şahenk. Al bir Galatasaray oyuncu.
Oğlum biz Fenerbahçeliler bu kadar centilmeniz.
Al bir Galatasaray oyuncu.
Biz adam alınca istiyoruz ki Galatasaray'da Beşiktaş'ta kaliteli insanlar, oyuncular alsınlar. Bu kıskançlık nedir ya böyle?
Ama var ya size Onyekuru yeter.
Alın arkadaşım ya.
Onyekuru. Ne Şubat ayında ne zamandı Galatasaray?
E güzel.
altı Şubat
Peki güzel.
Yine bak yine
haftaya.
Bak.
gezdirecek size böyle tek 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 tek.
Rasim'cim bak Onyekuru.
Böyle gezdirecek Kadıköy'ü.
Rasim'cim.
Onyekuru yeter size.
Rasim'cim Onyekuru geldi iyi oldu.
Hay Allah'ım ya.
Cenk Tosun geldi iyi oldu. Ligin kalitesi artsın. E tamam.
Artsın artsın. İrfan Can Kahveci balondur.
Şu V T R'ye bir pas atamadım be.
Bak göreceksin.
Ya çocuk bir ya programı baş.
Tarık Daşgün gibi çıkacak.
Aziz vatandaşlarım,
Bir gündü
Bir dakika. Bir dakika.
şu anda bir Galatasaraylı'nın
Galatasaraylı... Ba-
Dur.
şaftının kaydığını canlı yayında izlediğiniz gibi
Hocam babası bağlanmadı mı?
Ya.
Benim kulaklarım duymadı mı?
sakin, sakin, sakin.
Babası bağlandı, biz Galatasaraylıyız dedi.
Sakin. Bak ne diyor.
Hiç kimse
Ya Rasim bir hoca bitirsin dur.
Sakin ol.
burada,
Sakin.
Sakin ol.
hiç kimse burada İrfan Can'a en ufak bir kusur bulmasın.
Sakin. Evet.
Niye?
Ben buluyorum.
İşin aslı şu, müsaade et.
Ben buluyorum.
Sakin ol be kardeşim ya.
Adam diyor ki, çocuk diyor ki Fatih Hoca büyük hoca.
Amma üzülmüş. İncindin galiba sen. İncildin.
Tabii şaft dağılması işte budur şu anda.
Rasim'in şaftı dağıldı.
Şu anda bu seksen milyonun içinde, tabii seksen
Alt yazı koyar mısınız? Rasim Ozan şaftı dağıldı.
Koyalım.
milyonun içinde Fenerbahçeli kadar Galatasaraylı var ve şu anda ne
Yazar mısın abi?
Mayıs'ta göreceğim ben, Mayıs'ta.
diyorlar biliyor musunuz?
Yaz. Şu anda şaftın dağıldı.
Bir dakika,
Dur.
Mayıs'ta toparlarsın.
bir dakika.
Bitirsin.
Lan, Fenerbahçe bizi sürklase etti.
Yaptı dağıldı. Rasim Ozan.
Fenerbahçe bizim şaftımızı, Fenerbahçe bizi ezdi. Ha bu demek değil ki Fenerbahçe şampiyon olur.
Şampiyon olacak evet.
O başka bir şey.
Bravo hocam. O başka bir şey.
Şimdi başka bir şeye geliyorum.
Onyekuru'muz var.
İrfan Can, İrfan Can ben gönlünden geçen takımın Galatasaray olduğunu biliyordum.
Halil Dervişoğlu'muz var.
İki nedenden dolayı.
Hepimiz biliyoruz ya.
İki nedenden dolayı. Bir, hiç kimse İrfan Can tipinde bir futbolcu Mesut Özil'in takımında oynamak istemez. Çünkü mevkileri, pozisyonları birbirine yakın. İki, Fatih Hoca İrfan Can'ı istiyoruz demiş. O da Fatih Hocam büyük hoca demiş. Babası geçen hafta bağlanmış, oğlum Galatasaray demiş. Hep bunlar altyapısı hazır. Ama İrfan Can son ana kadar bekledi. Galatasaray peyi süremedi. Yani parayı arttıramadı. Ali Koç geldi. Ne istiyorsanız elli fazlası dedi. Örneğin iki fazlası, üç fazlası. Çat diye işi bitirdi. İrfan Can Fenerbahçe'ye gittiyse bütün sorumluluk Galatasaray başkan ve yöneticilerinin basiretsizliğidir. Galatasaray başkan ve yöneticilerinin görevi sadece takımı yönetmek değil, takımın Türkiye'deki imajını kuvvetli tutmak ve en ezeli rakibine karşı taraftarın ezik götür, e, ezik bakmamasını sağlamak.
Para yoksa ne yapacak hocam?
Nasıl para yok?
Abi
Ya hocam bir dakika, tweetler
Vermiş de aynı parayı.
bilemem.
atılmaya başlanmış. Sinan abi.
Nasıl yapacaksan bulacaksın.
Ne tweet?
Sinan abi, Allah, Sinan, Sinan Engin'i sever o sevgili Sinan Engin, Allah müstahakını versin.
Onur. <clears throat> Hatay Spor. Hatay.
Tweetler atılmış. Bu Penza'yı istiyoruz Fenerbahçe kulüpleri.
Hatay Spor on milyon istemiş.
Eyvah.
Fenerbahçeliler.
Evet. Sinan Engin diyor ki
Yaz bunu.
Kaç?
Hatay Spor on milyon istemiş.
E, ister tabii kardeşim.
on milyon
İster.
Galatasaray'dan on milyon euro istiyor.
avro mu?
Galatasaray'dan on milyon istemiş.
Hadi canım sen de dün,
İster.
altıda altıda Galatasaray Galatasaray
geçen sene Portekiz ikinci liginde oynayan adam elli bin euroya geldi.
Bir dakika Rasim.
Galatasaray altı yedi vermeye falan bu işte razı olduğunu düşünüyorum.
Ya hani para yoktu Sinancığım?
Hocam limit yok işte, aşkta limit yok.
O aşka limit yoksa, bir dakika,
Havalimanı ne durumda?
Ya kardeşim.
aşkta limit yoksa İrfan Can'ı alsaydın.
Ferit Şahenk vermiş ya, Ferit Şahenk vermiş.
İrfan hocam, İrfan da hocam. Bak hocam.
Galatasaray yöneticiler ne yaptılar biliyor musun?
İrfan
At pazarlığı yaptılar e, Göksel Başkan'la.
Evet, bravo.
hocam.
Öyle mi, bırakın at pazarlığını dedi Ali Koç. Ben biliyorum.
Hocam bir hafta önce hocam
Kaç dedi?
Evet, ben de.
Bırak at pazarlığını. Bu bu al dedi.
hocam geçen hafta bir dakika bak, geçen hafta senin
Bitti.
Hayret.
Kirli Ali bana videoyu attı. Geçen hafta aynı. Abi bak bu.
Bizim Kirli. Kirli de İrfan Can'ın iyi arkadaşıdır.
Ya, evet. Ben ne dedim? Galatasaraylar geçen hafta uyardım. Elinizi çabuk tutun dedim. Elinizi çabuk tutun dedim. Ali Koç görüşmeye gidecek dedim. Benim tanıdığım Ali Koç görüşmeye gidiyorsa oraya boş gitmez. Türkiye'nin en zengin ailesinin oğlu.
Alır dedi.
Fenerbahçe'nin başkanı. Fark etmiyor iki milyon, beş milyon, on milyon, anladın mı?
Hı hı.
Senin on bin dolar konuştuğun gibi on milyon euro konuşuyor mesela. Yani Allah daha çok versin. Söylemek istediğim, o transfer oraya gidiyorsa bu transferin bitmeye gidiyordur. Yani onun için bir de Emre Belözoğlu faktörü de var arada.
Şunu da
Yani Emre Belözoğlu'nun Göksel Gümüşdağ'la olan ilişkisi falan, ondan dolayı.
Tabii tabii.
şunu da söyleyeyim İrfan şeycim, bir bilgi olarak Onurcuğum, programdan önce Sinan'la otururken zaten bir telefon geldi bana.
Hı hı. Buyur.
İşin aslı da şudur. Fenerbahçe Galatasaray'ın verdiğinden şu kadar fazla verdi aldı falan değil olay.
Doğru.
Olay öyle değil. Galatasaray dediğin gibi pazarlık üstüne pazarlık, pazarlık üstüne pazarlık yapıyor. Fenerbahçe kulübü pazarlık falan yapmıyor. Ne istiyorsunuz diyor. Şu, şu ya da şu. O şıklardan birine tamam diyor ve Fenerbahçe anlaşıyor.
Evet.
Fenerbahçe'nin anlaştığını duyan Galatasaray yöneticileri tekrar Göksel Gümüşdağ son dakikaya kadar arıyorlar Başakşehir yönetimini.
Doğru.
Aynen.
Fenerbahçe ne veriyorsa aynısını veriyoruz diyorlar. Ama Başakşehir yönetimi diyor ki
Verdik diyor.
İş iş.
geç kaldınız, biz söz verdik adamlara.
Verdik.
Tabii.
İş işten geçti.
Yani Fenerbahçe, Fenerbahçe yani Galatasaray para vermiyor falan değil.
Verdik.
Hani Fenerbahçe bastı parayı aldı. Yok. Burada Galatasaray yöneticilerinin hataları,
Eyvah.
Ona at pazarlığı deniyor değil mi?
hatalarından yüzünden.
Karagümrük'te ona at pazarlığı deniyor.
Mesela
At
Evet,
hocam
pazarlığı.
hoca daha söylüyor. Ben kibarım, söyleyemiyorum.
ee,
Hoca söyledi.
Ben at pazarlığı kötü bir laf değil ki.
şey Galatasaray en son nerede oynadı deplasmanda?
E işte ben ben onu söylemedim.
Antep.
Antep'te.
Mesela Abdurrahim Albayrak Antep'e gitmedi. Sadece bu transfer için.
Ha.
Tabii.
Anladın mı?
Bu transfer için Abdurrahim Albayrak gitmedi.
Evet.
Bitiremediler ha.